Çilek, dans mı ediyorsun? Evet abi, çift eterle oynuyorum. Ya görmüyor musun? Kişim var, kendimi zor tutuyorum. Ceren mi banyoda? Yok, Firuze abla. Günaydın. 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 Aa, niye masa hazır değil? Aa, i̇kinci ikinci yapacağım. Firuze abla banyoda, girdi çıkmıyor. O zaman biz hazırlayalım kahvaltıyı, hadi. Ben şimdi yerimden kapıda basam iyi olur. Fırın altıma yapabilirim. Ben sana yardım edeyim Ceren, hadi. Sen niye kitaplarını çantana koymadın? Bugün beden dersi yok. O yüzden çantamı almadım. Ay bu da yeni adet oldu yani. Tuğçe de senin gibi kolunun altında beş kilo kitapla geziniyor. Neymiş? Havalı duruyormuş. Çilek, bir daha benim yanımda Tuğçe'nin adını anma. Sana ne adını almayacağımız kıza kendini beğendirmek için renkli kazaklar filan. Vallahi ben söyleyeyim hiç yakışmıyor. Of Çilek bir gün yarım yapmasan olmayacak değil mi? Yapsın yapsın. Doğru söylüyor kız. Oh be. Havalı görüneceğiz diye o kitapları kolunuza taşıya taşıya kamburuz çıkacak. Hatta bir gün altında kalıp cüce olacaksınız ben size söyleyeyim. Kızım yavaş ol düşeceksin. Şimdi duramam baba. Günaydın. Günaydın. Size de günaydın, siz geçin oturun, sofrayı ben hazırlarım. Hiç şişt, şişt, durun bakayım, ne oldu? Bize kızdı, okula kitaplar elimize gidiyoruz diye bizi eleştirdi. Cüce kambur falan olacaksınız dedi. E doğru söylemiş kızım. Niye bu meseleyi bu kadar çok büyütüyorsun anlamadım. Evet ya, siz hiç Amerikan filmi dizisi falan izlemediniz mi? Orada bizim yaşımıza hiçbir çocuğun sırtında okul çantası yok. Ayrıca hepsi okula serbest kıyafetle gidiyor. Oğlum, zaten o filmleri seyrede seyrede özene özene bu hale geldiniz. Ağzımıza sağlık Betüş Hanım. Biz zaten hiç iyi bir şeyin örnek almayız. Hep bu taraflarını özeniriz. Bak bakayım bana sen. Üstündeki bu kazak marka değil mi? Evet. Kaç para bu kazak? Hatırlamıyorum. Niye ki? Hatırlamazsın tabii ama ben hatırlıyorum. Vallahi söylemeyi utanıyorum ama tamı tamına 100 YTL'ye almıştık o kazağı. Niye veriliyor bu paralar? Bu kazaklara, ayakkabılara? E bu markalar böyle, pahalı. Niye giyiliyor bu markalar? Çünkü okulda arkadaşlar araba atıyorlar. Benim bundan var, senin var mı? Ya da senin ondan olur, benim olmaz mı gibisinden. Çilek sen bir susar mısın? Niye susayım abla? Sizin dikler birbirinize şov yapmaya bayılıyorsunuz. Ama biz size gıcık alıyoruz, gıcık. Vallahi ben de gıcık oluyorum. 100 yeni Türk lirası. Ne için? Sadece bir sene giyilecek bir kazak için. Sizin haberiniz var mı bu paralar nasıl kazanılıyor? Siz hiç babanıza sordunuz mu? Baba 100 YTL kazanmak için günde kaç saat belin kopana kadar sandalye tepesine oturup bilgisayara bakıyorsun, gözlerin bozuluyor diye. El alemi bilmem ne markası için verdiğiniz o para sadece ailemizin bütçesinden değil, memleketimizin bütçesinden de götürüyor. Elin her bir şeyini ala ala ekonomimiz geri geri gidiyor. Kusura bakmayın Betüş Hanım, bugün biraz konuşacağım böyle. Dilediğin gibi konuşabilirsin filozofucum. Ya yani biz evladımız diye kıyamıyoruz, söyleyemiyoruz ama birilerinden duyup öğrenmeleri lazım bunları. Ya ben açım. Artık bir şeyler yesek diyorum. Hay birazdan servis gelecek. Ya bunları daha sonra konuşuruz biz. Hadi kızım sen üstünü gel hadi çocuğum. Haddimi aştıysam özür dilerim. Hayır Firuzeciğim, ben tamamen sana katılıyorum, hmm. haklısın. Ama bugün sanki sende başka bir şey var, yani pek iyi görünmüyorsun. İyi değilim Betüş Hanım. Ne oldu Firuzeciğim? Bizim çocuklar mı özür seni yoksa başka bir sorun mu var? Sizin çocuklarınız, benim çocuklarım bunların hepsi benim için bir. Hepsi kızdırıyorlar. Sabah olan evden çıkmadan tepeme attırdım, buraya geldim, burada da aynı şey. Bu çocuklar var ya, benim gelecekten endişe etmeme neden oluyor. Dur bakayım, bırak şunu, bırak şimdi. Gel otur birazcık konuşalım seninle. Anlat bakayım bana Firuze, ne oldu? <laughs> Sabah tam evden çıkacağım. Benimki spor ayakkabı için para istedi. Rakamı bir duydum, neredeyse dudağım uçukluyordu Betüş Hanım. Vardan yoktan anlamıyor bu çocuklar. Tamam benimki burslu okuyor ama okulda hep zengin çocukları var. Ondan buradan gördüğü her şeyi istiyor. Bir değil, iki değil. Burama kadar geldi artık. Onun da spor ayakkabı için istediği para benim maaşımın neredeyse yarısı. Ağlama Firuzeciğim. Bir çaresine bakarız lütfen. Ben bir çaresine bakmak istemiyorum. Ben o spor ayakkabıyı almak da istemiyorum. Ben sadece bu marka merakının ne kadar yanlış bir şey olduğunu... ...bu çocuklara anlatacak bir yol bulmak istiyorum. Çok haklısın Firuzeciğim. Hangi ekonomik şartlarda yaşarsak yaşayalım bu hepimizin sorunu. Şu çocukları okula bir gönderelim, bir çaresini düşüneceğiz.